Peki ya insanlar gibi rüya görürler mi? Ya da daha da önemlisi, insanların rüyalarına müdahale edebilirler mi? Rüyada karabasan görmek aslında bir cin teması mı? İslam alimleri özellikle karabasan olarak adlandırılan durumlarda bir cin temasının olabileceğini belirtirler. Rüyada bir varlığın sizi bastığını hissetmeniz, hareket edememeniz, boğuluyormuş gibi uyanmanız. Bunlar yalnızca nörolojik değil, aynı zamanda ruhsal saldırılar olarak da değerlendirilmiştir. Hadislerde bu duruma dair ne var? Peygamber Efendimiz Save şöyle buyurur: Rüya üç çeşittir. Allah'tan olan müjde, şeytandan korku, bir de kişinin nefsinden olan. Buhari, Tabir 1. Şeytandan gelen korku. İşte burada bazı alimler şeytan kelimesini cinlerin bir türü olarak yorumlamışlardır.